Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Melih. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Evet arkadaşlar, bugün çark videosu çekeceğiz. Arkadaşlar 2-3 gündür video çekemedim için kusura bakmayın. Bundan sonra 2 gün aralıkla çekeceğim. Arkadaşlar çekmediğim günlerde bana Jacky ile Pam çıktı arkadaşlar. 18 karakterimiz oldu. Arkadaşlar bu arada 39'da şeymiş bugün. Kar skin'i aldık arkadaşlar. Sonra arkadaşlar kulübümüze katılım yapıyor musunuz? Epidemik gelmek istiyorsanız gelin yani. 6000 kupa üstü herkese bekleriz arkadaşlar. Arkadaşlar işte şimdi çark videomuza geçelim arkadaşlar. Hangi karakterle oynayacağımızı seçeceğiz arkadaşlar. Hangi karakterle oynayacağım? Döndürmek. Döndürüyoruz arkadaşlar. Bakalım kim gelecek. Dönüyor. Shelly mi, El Primo mu? Bu o galiba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu ile oynayacağız. Bu ile hangi haritada oynayacağımıza bakalım. Ay bir şey oldu arkadaşlar. Pardon. Döndürme. Bu ile hangi haritada oynayacağız bakalım arkadaşlar. Bakıyoruz. Çift hesaplaşma. Evet. Arkadaşlar bu ile çift hesaplaşmada oynuyoruz. Hemen geçelim Brawl Stars'a. Boğumuzu alalım. Boğumuzu aldık arkadaşlar. Çift hesaplaşmayı açalım şöyle. Bir maçımıza girelim böylelikle. <clears throat> Evet, tikle yapıyoruz. Arkadaşlar bir dahaki videom sizlerle oynuyorum olacak. <clears throat> Sizlerle oynayacağım. Beraber oynayalım. Ben de oynamak isteyen yazsın yine. Ah be, öldüm. Tik tik yapma tik. Tik yapma tik. Tik ne yapıyorsun tik? Şimdi arkadaşlar bu ile ilk maçımızda 5. olduk. Çıkalım şuna bakalım. Kimle yapacağız? Geri gelelim. Hangi karakterle döndürmeyi? Hangi karakterle oynayacağız bakalım arkadaşlar. İnşallah yine bu gelmez. Yok, gelmedi. Spike arkadaşlar. Herhalde Spike. Evet arkadaşlar, Spike'la oynayacağız. Spike güzel oldu. Aa, arkadaşlar pardon. Hangi haritada oynayacağımıza bakmadık. Kusura bakmayın. Çeviriyoruz. <clears throat> Büyük ihtimal tek hesaplaşma. Arkadaşlar çok şanslıyım, hep istediğim haritalar geliyor. <clears throat> Evet, hemen geçelim Brawl Stars'a. Spike'ımızı alalım. Nerede? Nerede Spike? Pardon. Ben çok kupa. Spike burada. Tek hesaplaşmayı açalım. Girelim maçımıza. <clears throat> Arkadaşlar sizlerle oynuyorum videosuna 30 like istiyorum. 30 veya 10 like yeter. Ben yine de atacağım ama like ve aboneleri bekliyorum. Lütfen abone olmayı unutmayın. İnşallah öldürmez. Alırım gibi geliyor. Şu yanımda olsaydı. Brock da var. Sıkıştım. <clears throat> Gitti o. Hani şuradaki sıkışıklıktan kurtulayım. Bir vuralım şuraya, kimse var mı? Yok. <clears throat> Şurada Penny var. Penny alabilecek miyiz bilmiyorum. Şurada şöyle bir atalım şunu. Evet, öldü ama oraya gidebilir miyim? Hayır, hiç görmedim ben burayı. Evet arkadaşlar, dördüncü olduk Spike'ımızla da. Evet, şimdi bakalım bir daha hangi haritayla oynayacağız. Shelly. Shelly herhalde. Evet arkadaşlar, Shelly ile oynuyoruz. Bakalım hangi haritada oynayacağız. Uf, bu ne ya? Arkadaşlar kusura bakmayın reklamdan dolayı. Hangi haritada oynayacağız? Herhalde daha hesaplaşma gelmez diye düşünüyorum arkadaşlar. Hayır, yine mi hesaplaşma ya? Ha, çift hesap. Ya. Arkadaşlar ben de sıkıldım. Bir daha çevireyim mi? Neyse tamam ya. Şöyle çift hesaplaşmada oynuyoruz. 5 kupamızı aldık. Arkadaşlar bir dahaki videomda 5000 olup geleceğim. Sizin için 5000 kupayı kasacağım arkadaşlar. Shelly nerede? Shelly şurada. Çift hesaplaşmayı açıyoruz Shelly ile. Maçımıza giriyoruz. <clears throat> Evet, Rosa ile takımız. Şuradaki Cin Colt falan var. O öldü. Tamam. İptal. Sen soldan git. Rosa gel ya. Bu Colt doğar şimdi. Bunlar beni inşallah alamaz. Neyse, alırım diye düşünüyorum. Ultim yarısı oldu. Ama Colt bana inşallah gücü, kalkan açılıp da gelir. Evet, düşündüğüm gibi oldu. Gel gel gel. Gel Rosa. <clears throat> Ben işe gidiyorum. Arkadaşlar, bir dahaki videom Ali Yusuf arkadaşımız da olacak. Çünkü ilk o dedi benimle oyna diye arkadaşlar. Onunla geçen de çekememiştim bazı olaylardan dolayı. Kusura bakmayın ama şimdi bir dahaki videomu Ali Yusuf'la çekeceğiz arkadaşlar. Şunu şöyle öldürelim. Şunu da öldürelim arkadaşlar. Evet. Şurada Rico var, Rosa var. Çat çat. Hayır, öleceğim. Aa, öldüreceğim. Çat çat çat. Heh, öldü. Evet arkadaşlar, Shelly ile birinci olduk. İki kere daha oynayacağız. Ondan sonra videonun sonuna geleceğiz. İnşallah da hesaplaşma gelmez diye düşünüyorum arkadaşlar. Rosa. Evet arkadaşlar, Rosa ile hangi haritaya? Arkadaşlar, şarkı videoları değişik değişik gelecek. Bir haftada yani sizlerle oynuyorum gelecek. Tabi isterseniz. Yine mi ya? Bana ne arkadaşlar? Hep hesaplaşma oynadık. Başka bir şey de oynayalım istiyorum. Herhalde daha hesaplaşma değil. Aynen. Ödül avı. Aynen, ödül avı oynuyoruz arkadaşlar. İlk başka haritamız hesaplaşmadan sonra. Evet arkadaşlar, buna girelim. Şeyliğimizle. Aa, ödül avını koymayı unuttuk. Aman, soygunu koymayı unuttuk arkadaşlar. Ben ödül avı varken yapmıştım da. Kusura bakmayın. Soygunu eklemeyi unutmuşum. Evet. Arkadaşlar, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, soygunu ekledim. Soygunu eklemeyi unutmuşum, ekledik arkadaşlar şimdi. Çeviriyoruz.
Ne gelecek acaba? Hesaplaşma olmadı kesin. Evet, elmas kapmaca oynayacağız arkadaşlar. Elmas kapmaca oynayacağız. Ondan sonra bir tane daha çekip bırakıyoruz arkadaşlar. Videonun sonuna geliyoruz. Kimi alacaktık ya? Rosa alacaktık, evet. Rosa ile elmas kapmacaya giriyoruz arkadaşlar.
Rosa is my name, botany's my game.
Evet arkadaşlar, başladık. Ben şuradan ağrı gideyim. Şuraya pusayım be. Gel Frank sen. Sen de gel. Sen öl. Sen de şöyle bir öl. Hah, şunu basalım, şunu böyle öleceğiz. Ay öldük. Bul, bul, kaç, bul, bul. Bul, öleceğiz, bul. Kaybetmeyelim. 19 rütbe. Yenilmeyelim. Şunu şöyle boşaltsın bir. Şu koltuğu öldürmenin peşindeyim. Şunu ulti bastırma. Bul, bul ya. Bul, ne yaptın bul. Bul, ne yaptın ya? Of bul ya.
Rosa is my name, botany's my game.
Of bul ya.
Make like a tree.
Bul ya. Hepsinin yüzünden. Niye donuyor? Oraya gidiyorsun ki?
Metal.
Git pus yani. Heh, öldürdüm arkadaşlar. Şu Colt'u öldürebilseydi şunu. Frank'i. Frank de ölmüyor ki arkadaşlar. Mübarek. Neyse saldım arkadaşlar. Yenildik zaten. Evet, yenildik arkadaşlar. Eksi kaç yedik? 5 yedik galiba. Evet. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bu tarz videoları istiyorsanız ya yorumlar yazın. Bir de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize hoşça kal. Görüşmek